Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Profesör Doktor Mehmet Ceyhan ve Habertürk yazarı Nagihan Alçı arasındaki bunak tartışması büyüyor. Kendisine bunak diyen Nagihan Alçı'ya yanıt veren Profesör Doktor Ceyhan şunları söyledi. Bir hekime sakın bunak falan demeyin. Kendinizle ilgili öyle yorumlar işitirsiniz ki altından kalkamazsınız ifadelerini kullandı. Koronavirüs salgını süresince yaptığı açıklamalarla gerek takdir toplayan gerekse ağır eleştirilen Profesör Doktor Mehmet Ceyhan zaman zaman ilginç çıkışlarına devam ediyor. Profesör Doktor Ceyhan son olarak Dünya Sağlık Örgütü ve Avrupa Hastalık Önleme ve Kontrol Merkezi gibi kurumların okulların açık kalması gerektiğini önerilerini eleştirdi. Okulların açılmasının yanlış olduğunu dile getirdi. Ceyhan'ın bu açıklamalarına tepki gösterenlerden biri de Nagihan Alçı oldu. Nagihan Alçı, Profesör Doktor Ceyhan'ın eleştirilerini yanlış bulduğunu ifade ederek şunları söyledi. Herhalde demans yani unutkanlık bunama nedeniyle onun söylediklerini de unutmuş ya da yanlış anlamış Mehmet Bey ifadelerini kullandı. Profesör Doktor Mehmet Ceyhan da Alçı'nın bu sözlerine sosyal medya hesabı üzerinden yanıt verdi. Alçı'ya sert sözlerle yüklenen Profesör Doktor Mehmet Ceyhan şunları söyledi. Sayın Nagihan Alçı, bir yazını bile okumayacak kadar gözümde değeri olmayan bir insansınız. Sizin beni neden bu kadar önemsediğinizi anlamadım. Ne yazık ki ilgiden yoksun kalmak, önemsenmediğini hissetmek böyle kötü bir şeydir. Allah yardımcınız olsun. Bir hekime sakın bunak falan demeyin. Kendinizle ilgili öyle yorumlar işitirsiniz ki altından kalkamazsınız. Sizden çok daha akıllı olduğum bir tarafta, sizden çok daha akıllı insanlar yetiştiriyorum çok şükür. Hem işittiğim en ağır suçlama bu olsun dedi. Sevgili izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.